Arkadaşlar sizleri şu konuda aydınlatmak istiyorum. Poyraz hakkında bu üçüncü videomuz olacak. Bir gittiğimiz yerde çekmiştik. İki dün çektik. Üçüncüsü bugün bu açıklama videosunu çekmeyi kendime şart kabul ettim. Şart kabul etmemin sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle fikirlerinize saygı duyuyorum. Neden? Çünkü köpek kesinlikle fotojenik bir köpek değil. Ben burada bunu köpeğin eksiğini kapatmak için söylemiyorum ama gerçekten de videoları ben de izliyorum. Ulan o köpek o köpek mi diyorum. Şimdi ayrıntılı bir şekilde sizlere köpeği göstereceğim. Tek bir açıdan değil de bütün açılardan göstereceğim. Köpeğin maskesi koyu. Köpeğin maskesi koyu olduğu için kafa çıkıntısı gibi gösteriyor. Kaş çıkıntılarını kalın gösteriyor. Ama kesinlikle ne kafa çıkıntısı var köpekte ne kaş çıkıntısı var. Köpeğin bana göre arkadaşlar tek ve tek eksiği göz rengi. Başka hiçbir sıkıntısını ben köpeğin göremiyorum. Köpeğimiz de burada beraber dumanla ikisi yan yana zaten görüyorsunuz bunları. Poyraz gel oğlum bakalım. Senin kusurlarını biraz kapatmaya çalışalım. Çok kusurlu gözüküyorsun gerçekten. Yani bakıyorum böyle arkadaşlar videoda aynı videoyu ben de izliyorum. Ulan o köpek o köpek mi diyorum. Köpek hakkında ön görüşlü olan insanlar, ön yargılı olan insanlar kesinlikle canlı gördüklerinde fikri değişecek. Buna inanıyorum. Çünkü fotojenik köpek kesinlikle değil. Şu şekilde dumanlı ikisini yan yana alırsan, şöyle alırsan dumanla aralarındaki arkadaşlar tek fark biraz burnu uzun ve köpeğin maskesi koyu olması haricinde hiçbir fark yok. Dumandan çok yüksek bir köpek. Kilo aldığı zaman dumandan da çok kalın olacağına inanıyorum. Dumanla da çok iyi anlaştılar. Ya bir kere har demez misiniz birbirinize? İt değil misiniz ya? Demiyorlar arkadaşlar. Hatta kameramanım yeğenim Furkan da diyor ki <laughs> burada güleceğim. <laughs> Bu kadar da saçma diyor yani çocuk. Bu kadar da olmaması lazım diyor. Dışarıdaki köpeklere göre o da biliyor köpeğin ne olduğunu ama dumana karşı abi hiçbir şey demiyorlar birbirlerine ya. Ben anlamadım bu işten şey. Yan yana zincir mesafesi bağlı birbirlerine. Kesinlikle ne bahçede ne dışarıda birbirlerine hiçbir şey demiyorlar. Aksi takdirde ayak uyduruyorlar. Birinin havladığı yere o da havlıyor. Susuyorsa o da susuyor. Saldığım zaman birbirlerini çok iyi takip ediyorlar arkadaşlar. Buralarda salma olayım maalesef ki çok yok. Çünkü her tarafı gördüğünüz gibi orman. Orman olduğu için hemen gözden kayboluyor köpekler. Bu arada arkadaşlar Kıtmir. Uzun zamandan beri görüşmüyorsunuzdur. Duman'ın oğlu Kıtmir. Kıtmir bir köpek olacak. Tek eksiği bunun da kuyruğu yana atması ama daha önce başıma geldi. Daha önce başıma geldiği için sonradan toparlıyor. Toparlamazsa da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Tek kusuru o olsun.
Ayakları çok iri olduğu için arka basarları yan gibi duruyor ama kesinlikle yan değil. Sadece ayakları çok iri. Şu an ayak boyutuyla bacak boyutu bir olmadığı için bir dengesizlik var ama büyüdükçe o dengesizliği kapatacak Allah nasip ederse. Çift tırnak olduğu için aynı zamanda da bu göze daha çok batıyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Konumuz neydi? Konumuz Poyraz arkadaşlar. Poyraz'la size bugün güzel açıklayıcı bir video olması için Poyraz'ı size bütün ayrıntılarıyla göstereceğim köpeği. Fotojenik bir köpek kesinlikle değil. Kendini göstermiyor. Videolarda, fotoğraflarda sanki böyle Anadolu çoban köpeği hissiyatı veriyor insana. O kuşkuyu gösteriyor ama canlı gördüğün zaman çok farklı bir köpek oluyor. Aynı zamanda çok zayıf köpek, dolduğu zaman kafa kemikleri de dolacak. Yani bunları çok bilmişlikten değil arkadaşlar. Duman da ilk geldiği zaman perişan bir haldeydi. Yani kangallığı dahi tartışılır bir köpekti, öyle söyleyeyim size. Ama kilo aldıkça, köpek doldukça 10 numara oldu. Şimdi sizleri önüme alarak, <clears throat> Poyraz'ı önüme alarak sizlere Poyraz'ın kusurlarını kapatmak değil de gerçekte olanı yansıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda kusuru da olabilir arkadaşlar. Kusursuz köpek yok. Benim için artıları eksilerinden fazla olan köpek makbuldür. Artıları eksilerinden fazla olan köpek makbuldür. Ufak tefek kusurlar da bu köpekleri bir kenara bırakırsak maalesef ki bu ırka zarar vermiş oluruz. Ufak tefek kusurlar elbette ki olacak. Hiçbir köpek biblo olmaz. Duman mesela, Duman biblo bir köpek arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ama Duman'ın da arkaları zayıf. Köpek sanki böyle kurt köpeği bir götü yere basık duruyor. Bunun kusuru da bu. Kusursuz köpek yok. Güzel dişilerle eşleyerek köpeğin kendisinin kusurlarını kapatacağız Allah nasip ederse. Büyük kusurları yok ha. Eksileri artılarından fazla olmuş olsaydı köpeğin, bu arada tamam. Eksileri artılarından köpeğin fazla olmuş olsaydı kesinlikle üretime sokmazdım da kangal diye kapıma koymazdım da arkadaşlar. Safın safı diyebileceğimiz bir köpek olması için bana kesinlikle katılacaksınız. Zamana ihtiyacı var. Safın safı bir duman kıvamında kesinlikle olmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Açık konuşmak gerekirse ama köpek kangal mı kangal. Safın safı konusu tartışılır. Kendi köpeğim olduğu olmasına rağmen, çünkü göz renkleri hiç sevmediğim göz rengi ama tek kusuru bu. Dediğim gibi köpeği sizlerle değişik açılardan görelim. Gel oğlum.
Sevgili kameramanım, senden şunu istiyorum. Hani köpek videolarda böyle Anadolu çoban köpeği gibi kafa çıkıntısı var gibi gözüküyor ya. O görüntüleri net bir şekilde ortadan kaldırmanı istiyorum. Neden? Çünkü çekim açısı çok önemli. Arkadaşlar köpek kocaman köpek olmasına rağmen, şöyle bakarsanız 85 santim bir köpek olmasına rağmen köpeğin arka basarlarının, ayaklarının ne kadar kibar ve nazik olduğunu görürsünüz. Aynı zamanda arkadaşlar kafa mevzusuna gelecek olursak, şu köpek şu şekilde ağzını kapattığı zaman, kapat oğlum ağzını, şöyle yandan çekersen Furkan, şöyle yandan çekersen görüyorsun arkadaşlar, normalde videolarda bu köpeğin kafası çıkıntılı, alınları, kaşları çıkıntılı gözüküyor ama aslıyla hiçbir alakası yok. O şekilde şöyle açıyı ayarlamaya çalışıyorum. Burnu bir tık uzun köpeğin arkadaşlar. Kafası ufak kalmış burnuna göre. Ama köpek zayıf. Emin olun kilo aldığı zaman böyle koca kafalı bir şey olacak. O zaman tam orantılı olacak. Zayıflığını görüyorsunuz hayvanın. Bu hayvan dolacak. Bu kadar yüksek olmasına rağmen 85 santim net gelir dikildiği zaman, aynı zamanda bu kadar kalın olmasına rağmen köpeğin arka basarlarına bakar mısınız arkadaşlar? Bak, yay gibi basarları var köpeğin. Yay. Durun, dur. Yay gibi basarları var. Duman nasıl arka çıkıyor görüyor musun Furkan? Şöyle önden gelecek olursak arkadaşlar, daha çok üstten alırsan Furkan, alttan aldığın zaman burun ön plana çıkıyor, kafayı çıkıntılı gibi gösteriyor. Dur oğlum dur. Dediğim gibi arkadaşlar kilo alacak, dolacak güzelce. Kuyruğu kalınlaşacak, emin olun. Tüyünü yeni dizmiş. Biraz daha yanaşırsan eğer. Bu tasmanın aynısı dumanda da var. Dumanda tasma boğazında sıkı duruyor. Bunda gevşek duruyor. İki diş geride gibi duruyor. Bu köpeğin zayıflığıyla alakalı bir şey. Köpek dolduğu zaman emin olun çok güzel olacak. Arkadaşlar benim kangal anlayışımı biliyorsunuz. Benim midemi bulandıran bir şey olmuş olsa kesinlikle beslemezdim. Almazdım da. Ama köpek görüntü itibariyle kangala aykırı hiçbir yeri yok. Gözleri hariç deyip Allah nasip ederse Recep kardeşim güzel yavrularını almış. Gayet de güzel kangal tipinde enikler çıkarmış. Aynı zamanda çok da kurtçu bir köpek arkadaşlar. Lafta değil. Kesinlikle icraatları olan bir köpek. Zaten hareketlerinden de belli ediyor. Görebilirsiniz ilerleyen zamanlarda bunu. Eski sahibinden istedik ama daha herhangi bir fotoğraf ya da video gelmedi.
Gelmesin, çok da önemli değil. Karakteri de çok güzel. Kendinden ufak hiçbir hayvana dokunmuyor. Tavuğuna, cücüğüne, finolar var yanında sürekli. Kıtmir sabrını zorluyor sürekli ama hiçbirine bir şey demiyor. Dediğim gibi inşallah demek istediğimi anlamışsınızdır. Sana da soruyorum. Sen orada çekiyorsun, aynı zamanda bakıyorsun. Dediklerini, o hatalarını köpeğin kapatabildik mi? Eski videolara göre kapatamadıysak biraz daha açabiliriz konuyu.
Birazcık daha açarsak daha iyi olur.
Çünkü fotoğraflarda çok farklı, videolarda çok farklı duruyor değil mi? Canlı çok çok daha farklı duruyor köpek.
Aynen öyle.
Şöyle durursak yanına arkadaşlar. Şöyle durursak, dur bakayım oğlum. Şu şekilde arkadaşlar, kangala abes hiçbir yeri yok köpeğin. Abez duran, kangala, abez duran, kangala aykırı olan hiçbir şey yok. Sadece burnu uzun, burnu uzun köpek de kırma demek değildir. Bu köpeğin tuttuğu bir şey kolay kolay bunun ağzından kurtulamaz arkadaşlar. Şöyle kafa yapısını önden alır mısın? Dur babacığım, dur dur dur. Arkadaşlar görüyorsunuz. Köpek ağzını açtığı zaman, burun ön plana çıkıyor. Kafa çıkıntılı gibi duruyor böyle. Böyle duruyor bak. Aynen böyle geliyor gibi duruyor ama kapattığı zaman tık. Burada köpeğin hatasını kapatmaya çalışmıyoruz kesinlikle. <clears throat> Zaten ön yargılı olan arkadaşlarımız da eğer ki geldikleri zaman gördüklerinde evet Harun kardeşim haklıymışsın diyeceklerine eminim arkadaşlar. Umarım beni anlamışsınızdır. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.